Merhaba arkadaşlar. Bugün sorunlarımıza demokratik yollardan nasıl çözüm bulabiliriz arkadaşlar? Onları değerlendireceğiz. Evet, hak, özgürlük ve sorumluluk arkadaşlar kavramlarını bugün değerlendireceğiz. Toplumsal bir varlık olan insanoğlu bunun sonucu olarak günlük hayatında çok farklı sorunlarla karşılaşabilir ve bazen başkaları tarafından haksızlığa uğrayabilir arkadaşlar. İşte böyle durumlarda hak ve sorumluluklarımız iyi bilinmeli ve karşılaştığımız sorunları yine hak ve özgürlüklerimiz çerçevesinde arkadaşlar çözmeliyiz. Hak nedir? Doğuştan veya sonradan kazanılan insanların hayatını devam ettirebilmesi için ve toplumsal düzeni sağlamaları amacıyla faydalandıkları her şeydir. Diğer bir ifadeyle kanunların bize tanıdığı yetkiler arkadaşlar hak diyoruz. En temel hak arkadaşlar yaşama hakkıdır. Daha sonra insanın kendi gelişimini tamam, tamamlayabilmesi için sosyal hakları var. Daha sonra arkadaşlar siyasi hakları var. Bazılarına burada biz arkadaşlar gösterdik. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, seyahat hakkı, dilekçe hakkı gibi haklar arkadaşlar bazı haklarımızdır. Sorumluluk. Kişinin kendi davranışının veya kendi yetki alanına giren bir olayın sonuçlarını arkadaşlar üstlenmesidir. Ülkemize karşı arkadaşlar temel sorumluluklarımız var. Birincisi vergi vermek, ikincisi askerlik yapmak, üçüncüsü kanunlara uymak, dört seçme ve seçilme hakkını kullanmak arkadaşlar. Ne yapacağız? Demokratik olarak eğer aday olmak istiyorsak muhtarlık, belediye başkanlığı veyahut milletvekilliği ne yapabiliriz arkadaşlar? Aday olabiliriz. Eğer aday olmuyor isek ne yapacağız arkadaşlar? Seçimlere mutlaka katılmalı, oyumuzu kullanmalıyız arkadaşlar. Evet, marketten aldığımız herhangi bir yiyeceğin son kullanma tarihinin geçtiğini fark ettiysek arkadaşlar ne yapmalıyız? Hemen ne yapacağız? Aldığımız ürün arkadaşlar faturasıyla beraber götürüp ne yapacağız? İade edeceğiz. Niye? Çünkü biz sağlam ürün parası verdiğimiz için ne yapacağız arkadaşlar? Sağlam ürün almalıyız. Eğer tarihi geçmişse ne yapacağız? Gideceğiz. Uygun bir dil ile aldığımız ürünün faturasını, fişini göstererek ne yapacağız? Oradan aldığımızı, hangi tarihte aldığımızı belgeleyip ne yapacağız arkadaşlar? Hakkımızın bize verilmesini isteyeceğiz. Evet. Arkadaşlar yanındaki şekilde görüldüğü gibi demokratik ülkeler insan hakları, çocuk hakları ve vatandaşlık haklarını uluslararası belgeler ile arkadaşlar yasalar, e, yasalar ve anayasaları ile koruma altına almışlardır arkadaşlar.
İnsan hakları zaman içinde sürekli gelişmekte ve yeni haklar ortaya çıkmaktadır. Çünkü insanca yaşamın koşulları zaman, zamana ve artan ihtiyaçlara göre arkadaşlar değişebilmektedir. Örneğin bundan birkaç yüzyıl önce sağlıklı bir çevrede yaşama hakkından söz edilmezdi. Ancak günümüzde çevre kirliliği böyle bir hakkın varlığını gerekli kılmıştır. Dolayısıyla insan hakları tarihsel süreç içerisinde sürekli gelişmekte ve değişmektedir arkadaşlar. İnsan hakları içerisinde çocuk haklarına özel bir yer ayrılmıştır. Çocukların temel hak ve özgürlüklerini korumak ve kullanmalarını sağlamak için Birleşmiş Milletler arkadaşlar çocuk hakları sözleş çocuk haklarına dair bir sözleşme hazırlamış ve bu belge arkadaşlar devletimiz tarafından da imzalanmıştır. Evet, neden çocuk haklarına ihtiyaç var arkadaşlar? Bir, çocuklar masum, çocuklar masumdur ve duyarlıdır. İki, eğitim, sağlık ve spor imkanlarından eşit şekilde faydalanmaları ve kendilerini geliştirmeleri lazım arkadaşlar. Üç, çocuk hakları çocukların daha iyi yaşaması, fırsat eşitliğine sahip olması ve düşüncelerini özgürce ifade edebilmeleri için gereklidir arkadaşlar. Dört, yetişkinler bazen çocukların düşüncelerini anlayamadıkları ve önümse, önemseyemedikleri için onların arkadaşlar duygu ve düşüncelerini anlayıp ona uygun davranamazlar. Bundan dolayı çocukların hakları güvence altına alınmıştır. Uluslararası belgelerle güvence altına alınan hak ve özgürlükler sadece arkadaşlar yararlanması gereken haklar değildir. Bu belgelerde sorumluluklar da arkadaşlar vurgulanmıştır. Hak ve özgürlüklerin korunduğu ve yaşatıldığı ülkelerde yaşam kalitesi arkadaşlar doğrudan artacaktır. Haklarının ne olduğunu bilen bilinçli bireylerden oluşan toplumlarda karşılaşabilecek sorunlar arkadaşlar azalır. Şahıslardan hatta devlet kurumlarından kaynaklanan sorunlar ile karşılaştığımızda neler yapmamız gerektiğini bilmeliyiz arkadaşlar. Karşılaştığımız sorunları çözerken haklarımız ve sorumluluklarımız doğrultusunda hukuka uygun hareket etmeliyiz. Arkadaşlar, İnsan eğer kendisinin haksızlığa uğradığını düşünüyorsa hakkını ne yapacak? Hukuki yollardan arayacak. Yoksa kaba saba davranışla, vurmakla, kırmakla arkadaşlar hak aranmaz. Evet, tüketici olarak çeşitli sorunlarla karşılaşabileceğimizi ve bu sorunları çözerken neler yapmamız gerektiğini geçen yıl öğrenmiştik.
İster çocuk ister yetişkin olalım, kimi zaman temel hak ve özgürlüklerimizi kısıtlayacak, ihlal edecek, engelleyecek durum veya sorunlarla karşılaşabiliriz. Bakın arkadaşlar ne yapıyor? Covid on dokuz başladığında Mart ayı itibariyle ne yaptı? Haziran ayına kadar insanlar hafta sonu sokağa çıkma yasağı nedeniyle evlerinden dışarıya çıkamadılar. İnsanların hak ve özgürlükleri vardır. Belli durumlarda arkadaşlar nedir? Bu haklar kısıtlanabilir. Ülkemizde çocukların haklarını kullanmasına ve sorunlarını çözmesine yardımcı olacak birçok resmi kurum ve sivil toplum kuruluşu vardır. Bunlardan da biri Kamu Denetçiliği Kurumu'dur arkadaşlar. Evet, resmi kurumlara başvuru sırasında arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, telefon numarası arkadaşlar istenmektedir. Niçin? Ee, başvuran ya da şikayet eden kişinin kim olduğu bilinmelidir. Başvurunun arkadaşlar neticeye ulaştırılması için ya da bir şikayetin doğru olup olmadığının teyidi için arkadaşlar nedir? Bunlar gereklidir arkadaşlar. Evet, bilgi edinme hakkı demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün gereklerinden olan bireyin kamu kurum ve kuruluşlarının görevlerinden dolayı sahip oldukları bilgilere erişim hakkıdır. Bilgi edinmeye başvuran kişiye arkadaşlar on beş gün içerisinde cevap verilmek zorundadır. Sorunların çözümüne kavuşması için ilgili kuruma arkadaşlar dilekçe vermemize demokratik hakkımızdır. Dilekçe hakkı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yetmiş dördüncü maddesinde arkadaşlar ifade edilmiştir. Vatandaşlar istedikleri bir konuyla ilgili dilek ve şikayetlerini dilekçe ile ilgili kuruma arkadaşlar yazarak iletebilirler. Günümüzde çok kısa sürede ve zahmetsizce ulaşabileceğimiz telefon hatları sayesinde arkadaşlar dilekçe vermeden de şikayetlerimizi iletebiliriz. Yapmamız gereken talep, görüş, öneri, ihbar ve şikayetimizi doğru şekilde ifade etmek ve kimlik bilgilerimizi vermemiz olacaktır arkadaşlar. on sekiz yaşından küçükler bunu büyükleriyle birlikte yapmalıdır. Konuyla ilgili birim veya bakanlık bize en kısa sürede cevap verecek ve sorunumuzun çözümünü arkadaşlar ne yapacaktır? Çözümüyle ilgileneceklerdir. Evet, mahallemizdeki su, sokak ışığı, çöp, park ve benzeri sorunlar için arkadaşlar belediye başkanlığına dilekçe ile başvurabiliriz. Burada bir örnek dilekçemiz var. Kayseri'de yazılmış bir dilekçe. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Kayseri. Ben Kayseri'de yaşayan bir üniversite öğrencisiyim. Üniversiteye giderken bisiklet yolunu kullanıyorum. Ancak bisiklet yolunun yayalar tarafından yoğun kullanılması bisiklet kullanmayı zorlaşmaktadır. Bu konuyla ilgili gerekli tedbirlerin alınması hususunda gereğinin yapılmasını arz ederim. Bakın, Yazdığımız dilekçenin sol tarafına adresimiz ve telefon numaramız, sağ tarafa tarih, imza, ad, soyad arkadaşlar yazılmalıdır. Sizler de arkadaşlar sizi ilgilendiren konularda dilek ve şikayetlerinizi ilgili kuruma arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İletebilirsiniz. Örneğin biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Yaşadığımız mahalle itibariyle çocukların oynayabileceği oyun alan, oyun alanlarıyla ilgili sıkıntımız var. Ne yapacağız? Belediye başkanlığına giderek bir dilekçe yazıp arkadaşlar bu durumu onlara arz edebiliriz. Evet arkadaşlar, haklarımızı bilmeliyiz, sorumluluklarımızı bilmeliyiz. Eğer haksızlığa uğradıysak hakkımızı hukuki yollardan aramalıyız arkadaşlar.